I be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like.
Merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber Valorant oynayacağız. Valorant'ı indirip hesabını oluşturup kısa bir oyun incelemesi gerçekleştireceğiz. Ee, arkadaşlar Valorant daha önceden e, Twitch yayıncılarının izleyicilerine drop şeklinde attığı bir oyundu. Yani satın alamıyorduk, indiremiyorduk. Ama oyun kısa bir süre önce tamamen herkesin ulaşabileceği şekilde ücretsiz bir hale geldi. Ben de bu videoyu çekme gereği duydum. Ee, arkadaşlar bu benim ilk videom, e, ilk kanalım. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kafanıza takılan sorular olursa, oyun kurarken e, karşılaştığınız sorunlar olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplayacağım. E, isterseniz başlayalım. Arkadaşlar ben indirme linkini açıklama kısmına dediğim gibi ekliyorum. Buradan indir diyoruz arkadaşlar. Ben daha önce indirdiğim için e, bana böyle bir uyarı veriyor program. İndirme işlemimiz bitti. Programı çalıştırıyoruz. Burada kur diyor bana ama ben daha önceden indirdiğim için e, sizde de indirme işlemine geçecek. üç nokta altı gigabayt bir boyutu var arkadaşlar oyunun. Buradan tekrar ben programı yeniden sıfırdan indirdiğim için dosyalar doğrulamamı istiyor. Ben doğrulama işlemini yaptırıyorum. Arkadaşlar bir taraftan da buradan hesabımızı oluşturalım. Hesap oluştur diyoruz. Hemen oyna diyoruz. Hesap oluştur diyoruz. Bizden bir e-posta adresi istiyor. E-posta adresinizi giriyorsunuz. Doğum tarihi. Arkadaşlar kullanıcı adı. Kullanıcı adımızı belirliyoruz burada. Kullanıcı adımız ne olsun? Karargah sıfır sıfır yedi olsun. Şifremizi belirliyoruz. İşin en zor kısmı. Bu fotoğraflara deli oluyorum arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Katlanacağız. sıfır yetmiş yedi yapalım. Hesabımızı oluşturduk arkadaşlar.
Valorant'a hoş geldin ajan. Adım Brimstone.
Hmm.
Sahaya çıkmadan önce seni biraz eğitmemiz lazım. Temel hareketlerle başlayalım. Şu tarafa yürür müsün?
Oyun sesini biraz kısalım. Arkadaşlar oyunu ilk açtığımızda bizi bir antrenman modu karşılıyor. İşte hangi tuş hangi ne işe yarıyor, ee, eğilme vesaire.
Üssün temizliği daha bitmedi. Zıplayıp eğilerek şuradaki silaha ulaşman gerek.
Oyun Türkçe, yazısıyla sesiyle olsun her şey Türkçe arkadaşlar. Zevkli. O yönden zevkli gibi.
Şimdi şu uçan hedefi vur bakalım. Her şeyin başı isabet ettirmek.
Zormuş.
Atış yapmadan önce durursan daha iyi. Şu botlarda bir dene. Sonra tepeye.
Arkadaşlar e, mouse D P'si şu an çok yüksek. Yani oyundaki D P I ayarı çok yüksek. Onu ayarlamam lazım. Oyunun renkleri çok canlı arkadaşlar. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Yani gölge yok gibi oyunda yani. Saklanacak, rakiplerin saklanacağı bir gölge kısmı yok gibi. Renkler gayet canlı.
Evet ajan, üç tane daha. Bir seferde yalnız biriyle savaşacak şekilde konum al.
Rehberimiz yalnız çok güzel konuşuyor.
Nişangahla hedefe yakından bakabilirsin.
Çok hassas mouse ayarı. Bunu ayarlamam lazım. Arkadaşlar oyun biraz Apex gibi aslında. Ya biraz da C S G O gibi. Ben daha önce videolarını izlemiştim de. İlk defa oynuyorum.
Ama duyabilir.
Hmm.
Yavaş yürürsen ayak seslerini fark etmeyecek. Hadi onu gafil avla.
Hızlı yürüsek ne olacak ki?
Çok iyi. Şu hedeflerin üzerinde farklı silahlar deneyelim.
Hmm.
Normalde paranı hangi silaha ve yeteneklere harcayacağını düşünmen gerekiyor.
Hmm.
Ama şimdilik kafana göre takıl.
Arkadaşlar, e, C S G O'daki gibi bunda da B tuşuyla, e, satın alma bölümü çıkıyor. Buradan silahlara bakalım. E, beş tane tabanca var arkadaşlar. Hafif makineli. Şu şekilde yukarıdan aşağı yine dört tane tüfekler diyor. dört tane. Zırh var arkadaşlar. Ağır kalkanlar var. Ee, şunlar arkadaşlar özelliği. Ee, aldığımız karakterin özelliği. Apex'teki gibi karakterler var. Onların özelliği zannedersem. Bunlar satın alıyoruz buradan da. Şimdi ne alalım? Şunu bir alalım. Şu biraz A K kırk yediyi andırıyor. Vandal yazıyor. Aynen A K kırk yedi görünümü var.
Şimdi ayarlarına bakalım. Nişan hassasiyetini ayarla, tuş atamalarına bak.
Hmm.
Her şey tam sana göre olmalı.
Biraz daha. İyi, şu an iyi gibi arkadaşlar. Geçelim burayı da.
Şimdi isabet becerine bakacağız. Bu botlar kafadan tek vuruşta patlıyor.
Hmm, bakalım.
Gövdeye hasar nispeten az, bacağı ise daha da az. Çabuk yok oluyorlar. Süre dolmadan kaç tane düşüreceksin görelim.
Görelim. Kafaya atmaya çalıştığım için biraz zor oluyor ama göğüs atalım. Kayboluyorlar.
Hiç fena değil.
on sekiz. Bence de fena değil.
Şimdi şu işareti takip et.
<laughs> Hmm.
Işınlayıcıya varacaksın. Oradan geç. Yetenek alışverişi yapacağız. Savaşı lehine çevirmek için çok faydalı olacak.
Renkler çok canlı değil mi arkadaşlar ya? Bayağı canlı renkler. Böyle hani efekt verilmemiş gibi. Bu arada arkadaşlar çok fazla grafik kartınızı zorlayacak bir oyun değil bu. Yani, ee, öyle olmasını da istiyoruz. Yani herkesin mükemmel grafik kartı yok sonuçta. Herkes oynasın bu oyunu. Onu istiyoruz.
Canın yetenekleri farklı.
Hmm.
Şu duvara bir ok gönderip yayının ne yaptığını bir gör.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi karakter dediğim yani ajanlar oluyor. Zannedersem yedi sekiz tane ajan var, karakter var. Her birinin farklı farklı özelliği var. Bazısı duvar arkasını görüyor, bazıları işte farklı bombalar atıyor. Bizimkinin bakalım neyi varmış.
Görüş sağlıyorum.
İşte oradalar.
Yük kalmadı.
Şimdi bu bilgiyle onları tek tek indir.
Hmm. Arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi o yay attıktan sonra duvar arkasını görebiliyoruz. İşimiz daha da kolaylaşıyor.
Karşıdaki cihazın adı Spike. Düşman radyanitimizi böyle çalıyor.
Hmm.
Saldıranlar kritik yerlere bunu kurmaya çalışıyor, savunucular onları durdurmaya. Spike'ı al, işaretleyerek götür ve yerleştirmeyi dene.
Arkadaşlar C S G O'daki gibi, e, savunucular var, saldırıcılar var. Bu şekilde iki takım var.
Spike bende.
Spike dediği de bir bomba. Bunu gidip, e, karşı takımın bölgesine kuruyoruz. C S G O'daki gibi. Dediğim gibi C S G O ile Apex arasında bir karma oyun olmuş ama güzel olmuş. Buraya kurmamızı istiyor. dört diyor. Kuralım.
Saldıranlar Spike'ı yerleştirince
Spike yerinde.
Hmm.
savunucular imha etmeye çalışır. Şimdi biraz bot yolluyorum. Arkandaki kayıkhanede siper alıp Spike'ı koru.
Yolla bakalım.
Yük kalmadı.
Siper almadan da koruruz ya.
Yeteneklerinden yararlanmayı unutma.
Hmm.
Gizli düşmanları açığa çıkarmak için duvardaki hedeflere sonar ok gönder.
Sonar ok. Neymiş bakalım.
Görüş sağlıyorum.
Görüş sağlıyor arkadaşlar yine deminki gibi.
Onca skor ulti yeteneğine yük kazandırdı.
Hmm.
Hadi kullan.
Bana avcı derler.
Duvarların içinden geçebiliyor.
Duvar arkasından vuracağız.
O botları burada. <laughs> Muhteşem. Hazırsın.
İkisi de gitti arkadaşlar.
İstediğin zaman poligona dönüp farklı silah ve yetenekleri deneyebilirsin. Hazır olduğunda cephe seni bekler.
Şimdi buradan oyna diyelim. Burada oyun modları var arkadaşlar. Bakın Spike'a hücum, derecesiz, özel oyun.
Biz derecesiziz. Kolay basit bir e, oyun başlatalım. Şu an bize maç arıyor.
Karşıla.
Bind. Bind isminde bir harita. Arkadaşlar bakın buradan işte e, karakterleri seçiyoruz. Şunu seçelim biz. Kilitle diyoruz Apex'teki gibi.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyorum.
Hmm. Yak bakalım. Arkadaşlar C ile bakın kuvvet işareti, Q ile yakıcı, E ile dumanlı hava sahası, X ile de uydu saldırısı diyor. Bu özellikleri var bu seçtiğimiz karakterin. Ajan, daha doğrusu ajanın. Birini aldık ama düştük. Bir kafadan daha. Arkadaşlar şöyle E'ye basıp bakın karakterin özelliğini etkinleştiriyoruz. Şu buralara duman indiriyor bakın.
Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Bu arada Türkçe konuşmalar efsane. Çok hoş olmuş oyunun konuşmaları. Arkadaşlar dediğim gibi oyun Apex ve C S G O arasında bir oyun olmuş. Ee, hızı normal, dinamikleri iyi, renkleri çok iyi, çok canlı. Kontrolü gayet güzel ve vuruş hissi çok güzel. Vuruş hissi gerçekten çok güzel olmuş. Ve karakterlerin özellikleri oyuna bambaşka bir tat katmış. Bunu aldık.
Bir düşman kaldı.
Şunları da alalım.
Tekmili dibine.
Bir düşman kaldı. Saldıranlar kazandı.
İlk oyunumuzda ilk winimizi aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar oyun nasıldı? Oyun nasıldı derseniz oyun gayet güzeldi. C S G O ile Apex arasında bir oyun olmuş. Ee, tadı biraz C S G O'ya benziyor ama Apex'i de andırıyor. Karakter seçmek vesaire Apex'ten gelen bir şey gibi aynı. Çok hoş olmuş. Ee, genel olarak oyunun dinamikleri, vuruş hissiyatı, renkleri çok hoştu, çok canlıydı. Ona rağmen ekran kartının çok zorlamadığını gördüm. Hani F P S gayet güzeldi. Ee, P U B G'den, C S G O'dan sıkılan arkadaşlara o sıkıntıyı gidermek için güzel bir oyun bence. İndirip denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi kanalıma destek olmak istiyorsanız abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, oyun kurulumunda karşılaştığınız herhangi bir sorun falan olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.